Amelimiz yok, ilmimiz yok, hiçbir şeyimiz yok ama Resulullah'ı Allah için çok sevmeye gayret ediyoruz yani. Onun ashabını, tabiini, tebe-i tabiini, Allah'ın o cündullah'ını, askerlerini, cülesaullah, cündullah bunlara bu isim veriliyor yani. Allah'ın sevdiği velileri, salihleri, abidleri, huffazı, cemi hamele-i Kur'an, nevverallahu teala ecmaîn hazratını ve müminleri, Müslümanları hep seviyoruz. Allah bu sevgimizle inşallah bizi rızasına mazhar etsin.